Var.
Olamaz.
Biz yayınladık VTR'de, diyor ki bir takım isimler var. Fethullah Gülen'in Amerika'da oturması için aracılık eden, kefalet veren bazı CIA üst düzey ajanları var, yöneticileri var.
Hiç şüphesiz.
Şimdi Sibel Edmund diye bir kadın var.
Bunun internet delilleriyle dolu.
FBI'ın mütercimi ve FBI'ın kirli çamaşırlarını ortaya döken bir kadın bu. Bir gazeteci aynı zamanda.
Evet.
Amerika'da çok da popüler kendisi. Hatırlatalım, bunun internette çok uzunca bir röportajı var. Türkçesi de var. İsteyenler alıp oradan okuyabilir. Sibel Hanım da şunu söylüyor. 1997'den sonra CIA Gülen'i oyuna dahil etti. Türkiye'nin laiklik konusuna, Türkiye'nin laik kanadına göre Gülen, Türkiye'de şeriat düzenini kurmak istiyor ve suçlarından dolayı aranıyordu. CIA onu ABD'ye getirdi ve ne tesadüf ki
O aranmanın yalan olduğunu ben eski Adalet Bakanı İsmail Müftüoğlu'nun ifadesi istinaden geçen programda söyledim.
söylediniz. Ne tesadüf ki diyor, CIA merkezinin hemen yanı başında bir eve yerleştirildi.
Yalan.
Gülen 15 yıldır ABD'de yaşıyor diyor.
Buyur.
Mahir Kaynak Hoca da demişti ki Çevik Bir onu Amerika'ya kasten gönderdi.
Gönderdi.
Orada onu kullanacaklar, kullanıyorlar diye o mealde bir cümlede yayında biz açıkladık, sarf etti.
Bakın Abdülhamid'i tahttan indiren hareket ordusu Selanik'ten geldi. İnsan hiçbir şey bilmese bile bunlar kimdi, ne niyetleri vardı. Selanik bir Yahudi karargahıdır. Hareket ordusu Erzurum'dan gelmedi, Konya'dan gelmedi de niye Selanik'ten geldi? İspanya'da katliama uğrayan Yahudiler Fatih'in oğlu 2. Beyazıt zamanında Türkiye'ye sığındı. Onları Selanik'e yerleştirdi 2. Beyazıt. Selanik bir Yahudi karargahı olduğu için İttihat Terakki'nin merkezi umumisi de orası. Başşehir'de değil de Selanik'te. Hareket ordusu da oradan geldi. Niye Gülen Amerika'ya gitti? Çünkü burada yapamazdı aynı şeyi.
Bir de bu CIA biliyorsunuz yani bunlar küresel çapta politika dizayn eden güçler. Gülen'e bu kadar çok kol kanat geriyorlar. Amerika'da oturması için açıkça işte isimlerini saydık. Gülen'e mektuplar veriyorlar mahkemeye.
O zaman söyleyeyim bunun sebebini.
Neden yapsın bunu? Yani CIA ajanı Fethullah Gülen'e niçin arka çıksın?
Bunun sebebi şudur. Gülen'i yükselten iki faktör var. Birisi İslam'ı tahrip etmiş olmasından dolayı sağladığı harici destek, öbürü de haram para çokluğu. Bak bunu milletin fıkra aklında çok kalıyor. Ben fıkra gibi bir şeyle anlatayım. Benim babaannem şişmandı. Mayıs ayında sülük takardı.
Sülükler emer emer düşerdi. Onları alır küle kusturur tekrar koyardı. Babaanne bunlar senin kanını emiyor, niye bunları sırtına koyuyorsun derdi. Bana derdi ki uşuğum bunlar akıllı hayvanlardır. Bunlar benim kirli kanımı emiyor, o da bana faydadır. Temiz kana dokunmazlar. Fethullah'ı yükselten birinci amil, akıl hocası Yahudi olduğu için paraya hükmetmek, parayla insanları satın almak istikametindeki telkinin neticesi haram para çokluğudur. Hareket, amel parayla aynı kırattandır. Ona para verenler tövbe istiğfar etsinler. Paraların haram kısmı oraya gitsin.
Para demişken Sayın Mısıroğlu sizden de para istiyor Fethullah Gülen. Galiba mahkemeye bir 30 bin lira yatırmak zorunda kaldınız.
Evet, benden istiyor, benden cebri alıyor, benden cebri alıyor.
Onu da bir anlatalım, vakit daraldı.
Kendine tabi hakimler vasıtası.
Şimdi vakit yok, bir video var. Sizinle ilgili aslında övgü dolu cümleler kuruyor arka arkaya.
Bak, ondan evvel şunu söyleyeyim bak.
Ama dönüp sonra dava açıyor.
Bak, bir davadan hüküm giydim, onu gazetelerinde yalan nakşettiler. Ben iftiradan beraat ettim. Hakaretten 4000 lira para cezasını. Buradaki avukatı nedense icraya vermedi. Erzurum'da 3 dava açtı bana. 2 kardeşi bir amcası. Neden biliyor musunuz? Ben ona Ermeni demişim. Buradaki davanın birinde de bu iddia var. Ona ben Ermeni demedim. Ona Ankara Emniyeti Ermeni dedi ve tafsilatıyla internette geziyor. Babası demiş ki üstelik, bir evlat yetiştiriyorum, bunların boynunu kendi kılıcıyla vuracak. Bu söz var emniyetin raporunda.
Emniyet kayıtlarında böyle bir şey var mı gerçekten de? Siz bunu araştırdınız mı?
Ben dedim ki sen avukatına ben Ermeni demedim. Benim kitapta burada gösterebilirim. Sana Ermeni diyorlar da niye tekzip etmiyorsun? Ben bu tekzip etmemeye hayret ediyorum. Avukatı mahkemede diyor ki 28 Şubat ürünü olduğu için bunu tekzibe lüzum görmedik. Ben de dedim ki senin adamının adı Fethullah'ymış. Birisi iddia etmiş ki sonradan H ilave ederek Fethullah yapmış. Kurban oldu Fethullah. Fethullah bunu 4 kere tekzip etmişsin. İnternette var. Bu onun kadar mühim değil miydi? Babası diyormuş ki bir evlat yetiştiriyor, Müslümanların boynunu kendi kılıcıyla vuracak. Bunu tekzip etmek ihtiyacını hissetmiyorsun. Ben buna hayretimi ifade ettim.
Bundan dolayı size dava açtılar.
Böyledir demedim. Kaldı ki bir insana Ermeni demek de suç değildir.
Bu sözlerden dolayı.
Aslı Ermeni olmuş, Müslüman olmuş kardeşim.
Ama Ermeni olmayan bir insana bunu söylerseniz dava hakkı doğmuş olur.
Ermeni olmuş gayrimüslim vatandaşım.
Elbette, elbette.
Devletin nizamına, hukukuna riayet ettikten sonra herkes muhterem.
Ermeni olmak insanı küçük düşürmez ama Ermeni olmayan birisine.
Biz insanların fiiliyle meşgulüz.
Evet.